Başarırız, başarabiliriz.
Abi Retro bir yoklayalım.
Rabbit Garden oyna, sana da vermişti.
Retro'dan bu ay güzel bir kazandırıcı umarım.
Rabbit Garden diye bir oyun da varmış. Onu oyna diyorum.
Umarım kazanırız, kazanabiliriz.
Rabbit Garden. Abi boş ver Rabbit Garden'ı şimdi. Ben ruletime gideceğim. Ama gitmeden önce şöyle bir godoman oyuncu olduğumuzu belli edelim.
Şeytanın avutmuş, şarkılar aşka gelmiş sonu yaman. Gözlerinle mahvettin, kapılarında hapsettin seni anlamam.
Abi kendi
Şarkılar aşka gelmiş,
kendi Stars'ta yapıldı kral.
bu oyun hep cilveli, bana zarlar hileli. Kaderim bitmek bilmeyen oyunu bu.
Abi dün oyun küçük betten de verdi. Yani <clears throat> ya free spin'e girdik. dört bin sekiz yüz satın aldık, verdi. kırk k para attı. Ulan bir özgüven geldi. Kasa oldu iki yüz doksan. Bir özgüven geldi. Dedim ben üst noktaya kadar farm yapacağım. Çıkarken girmedi. Aşağı inerken dokuz yüze yavaş spinle bir bastım. Bir geldi, çıldırdık. Hemen like istedim. Bunu dedim açmam. Açmam abi. Bir açtık üç yüz seksen dört K slot rekoru. At bir tane daha, bir tane daha atarsa bir şeyler olabilir. At işte ya. üç yüzden F S'ye girse ne olur? E, white e, yani çarpan desteği gelmezse bu oyunun boş atma olasılığı çok yüksektir. Ama Max Win'i de en çok bu atar. Ama bu ay kısmışlar abi. Bu ay bu ay vermiyor yani. Bilmiyorum, ay sonuna doğru mu açacaklar? Ne zaman açacaklar? Ben yokluyorum.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Lighting'e bak dedim, bakarız.
Gönül uslanmaz kandım işte. Salla, salla beni valla, salla, bunları salları, salla, salla beni salla, vallahi geldi buna. Salla, salla beni valla, salla, bunları salları, salla, salla beni salla, vallahi geldi buna. Gözlerinle mahvettin, kapılarında hapsettin, senin o zaman. Şeytanın ağzı tutmuş, şarkılar aşka gelmiş, durumu hep yaman. Bu oyun hep çileli,
Bakmaya gerek.
kaderim bitmek bilmeyen oyun. Şişi ve ben ise, severim güzelim ise, gönül uslanmaz kandım işte.
Hadi oğlum. Yukarıdaki beşle bağlanırsak şu alt iki üçlüyü bağlayalım ya. üç ile beşi.
Sen neler dönüyormuş dünyada arkadaş.
İki tane beşin altına şey atacağım. Ulan hadi bir şey olur. Bak alt bağlandı. O alt bölüme var ya bir mıknatıs gelse.
Hiç bunları kendine
Oo hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
hoş görsen affet
Onu bağlasak yine güzel para alacağız ya. yirmi beş bin lira para alacaktık. Bir de ucuz spin satın alma olayını deneyelim.
Hangimiz uğramadık sanki haksızlıklara, dinle beni sanki şeytana. Pişman oluyor herkes sonra yaptıklarına, esir olma boş yere gururuna. Hiç bunları kendine dert etme, değer mi? Şu kısacık ömürler yeter mi? Boş görsen affet gitsin.
Abi o şarkıyı açamam. O şarkı gerektiğinde açayım. Biliyorum işler kötü gittiğinde o şarkıyı açıyorum. Rulette o şarkıyla kazanma istatistiğim genelde yüksek. Slotta o şarkıyı karıştırmak istemiyorum. Slot keyif işidir. doksanlardan çalsın. Eskileri özleyenler varsa.
Arkadaşlar birbirimizi sıktı. En son kedisi gibi sürtünüp yerde, komşunun kızı kanda, sporda sevde, tersi kader, satır sattı malı mülkü, bizi susuz kalmadı. Niyette, sevdim canım bize kaldı bitti. O endam
Aha! Max Win geliyor mu o? Lan bet güzel. Bet güzel, harikasın. Max Win'imiz hayırlı uğurlu olsun. Beyler Max Win'imiz bir yüzlükle işi garantileştirelim. Abi yüz kaç? yetmiş beş bin. Güzel lan. Enerji kazanırız. Hadi oğlum hadi hadi bir tane daha garantileştirelim. Verir mi ya? Verir mi size arkadaşlar? Aa dört tane varsa verir. Verir verir. Garanti. Garanti abi garanti.
Yapıştır gelsin be. Ya yapıyoruz bir sporu be. Abi dedim ya, bu ay dedim, bu ay dedim, bu ay dedim. Retro'dan dedim bir güzel bir kazancım yok dedim. Ve Portbet'te yirminci max win'imi yakalıyorum. Yani yirmiyi bile geçmiş olabilir. Evet, mermi sağlandı. Mermi sağlandı. Şimdi, şimdi onlar düşünsün. Şimdi onlar düşünsün. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Dün yedi yüz bin lira kaybeden adam. Evet. Şu anda bu parayı seviyor. Evet. Çünkü kumarın değişkendir abi. Değişkendir. Anladın mı? Geçmişte yaşanmaz. Hadi beyler şu like'ları da asılabilir miyiz? Şşt, şşt. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Vallahi şu oyunda abi, vallahi doğru söylüyorsun kral.
Şu oyunda Max'in sınırını kaldırsalar var ya. Şu an iki yüz seksen K, yani dün kaybettiğimiz paraya çok rahat ulaşmış oluyorduk ya. Çok fazla veriyor yani. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. İki ta abi Max win'imiz hayırlı olsun. yüz elli K geliyor gelmekte olan. Evet beyler, yanlış duymadınız. Beyler ben Komutan Rulet Fatih. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Adamsınız hepiniz amına koyayım ya. Hepiniz adamsınız. Hepinizi seviyorum. Hadi oğlum. Hadi yavrum. O bölüm birleşirse, o bölüm birleşirse var ya, o bölüm birleşirse Max Win. O üç white, sadece o üç white birleşsin. Aboneyim abone. Hadi. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi hadi yavrum hadi. Çarpana gerek yok. Zaten beş tane yetiyor. Gerekisi fantezi. Sen yeter ki birleştir. Sen yeter ki birleştir. Sen birleştirmeden haber ver. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi ama. Hadi. Lan oğlum yapma bak, gözünü seveyim. Gözünü seveyim, bari iki taneyi bağla. Lan gözünü seveyim diyorum. Lan. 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 Lan yapma. Lan yapma, iki taneyi bağla, birleştir. Ha siktir, ananı sikeyim. Ya ananı sikeyim, bu oyun Max binlik ya. Max binlik oyun kaçıyor ya. Lanet olsun. Lanet olsun ya. Abi olmaz ya.
Başka üç insan biliyor. Okumuş çocuk. Boyu bir seksen beş değil. Kilo kırk sekiz buçukta. Bütün imkanları tamam.
Aboneyim abone.
Abone, değil cebimde. Ballı lokma tatlısı aman.
Ya abi ulan bir tane atsa beş de çarpılacak on üç K, yine altmış yetmiş K, seksen K alacağız. üç tanesinin birleşmesini saymıyorum ya. Ya var ya. Kafayı duvarlara vuruyorum ya.
Cebimde. Ballı lokma tatlısı aman hadi.
Kasa başlangıcı otuz bin. Fatih'in keyifleri, Fatih'in keyifleri. Abi şimdi burada sen affetsen ben affetmem şarkısı gitmez. O bana rulette kızdığım zaman gerekiyor. Büyük aç, bari yukarıyı komple taşı. İyi.
Sensiz gecelerden
Yukarıya yaklaştık, o da iyi abi.
saran ateşi gözleri o sıcak bakan gözleri özledim.
Abi yüz elli K'yı koysaydım şu an iki yüz elli bin ya. Aklıma geliyor, kafayı yiyorum ya.
Senin yokluğunda yangınlar çıkar susuzluğunda.
Aha. Bir milyoncular geldi yine abi. Abi o bir şey çok istersen bazen olmaz. Onu ben akışına bırakacağım ya. O akış da bugün mü onu bilmiyorum abi.
Yerler soruyor,
Yapmak için girdiğinde patates oluruz.
farkında mısın ama seni seviyorum ah biliyorsun. Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama. Uğurlar olsun.
Abi akışına akışına bırakacağız ya. Ama ya şu oyunlar bari slotlar veriyor arada bir üç yüz beş yüz. Bizi yarım milyon yapıyor. Ama arkası gelmiyor. Devam ediyoruz, alıyor anasını satayım. Beyler ben dün şunu fark ettim. Abi düşünün. dört bin lirayı elli bin lira on on beş dakikada yapıyorum. Tamam yaptım. Abi altı yüz elli bin lira kasayı lan abi yedi yüzün üstüne taşıyamıyorsun ya. Abi nasıl iş ya, elli altmış bin bay. İşte o zaman takip mi var acaba? Yani o bastığım yerler niye gelmiyor? Lan bir kere gelse vuracağım zaten. Vermiyor. Demek ki abi istedikleri yere atıyorlar abi. O zaman istedikleri yere atıyor olabilirler abi. Ebo istediği yere getiriyor abi topu.
Yani dört bin lirayı elli bin yaparken oyun o kadar güzel kitap gibi verdi ki anlatamam size, tadından yenmiyor. Abi işte o zaman radara giriyoruz galiba ya. Yoksa mesela ben o dört K'yı elli K yaptığım oyunu aynısını yüksek bahislere çevirsem belki gelmeyecek o zaman. Max basa basa gitsem, top atsam. Abi ben olayı yaklaşık bir buçuk senedir çözdüm de. İlk beş yüz kırk yedi K yaptığım zamandan anladım ben. O beş yüz kırk yedi K'yı yaptığım gün beş bin lira basmıştım. Ee, bir de renkten gelmişti. Yani beş bin lira bastık. iki bin yirmi bir Ağustos ayıydı. Abi beş bin çarpı otuz altı yüz seksen bin T L gelmişti. Yani işte o zaman orada bir radar yoktu. Demek ki oyun açık, serbest, atış serbestti mesela. Anladınız mı arkadaşlar? İşte o, o anı yakalamamız lazım rulette. O anı. O anlar da her zaman denk gelmiyor. Kasa retroda katlandı. Beyler kendi Bonanza burayı bırakalım mı? Dur bu spinden sonra bir kere daha altı bin mi alsam ya? Ya şimdi üç bin alıyorsun, yetmiş beş veriyor. Üzülüyorsun niye yüksek bet almadın? Oyun kendini aşıyor. At işte şurada bir çarpan, iki tane orada şeyimiz var. Bet güzeldi. Bet güzeldi. Betimiz güzeldi abi. Evet.
Abi bugün ben abi hedef koymuyorum. Yani benim en az yüz yirmi bin çekeyim üstüyle yani zorlamaya çalışacağız arkadaşlar. Yani ben şu anda hedef beş yüz bin, yani kendimi ona şartlamıyorum. Para lazım. Para lazım abi. Ben kendimi hani üç yüz bin diye, ya üç yüz bin beş yüz bin diye sınırlamıyorum. Akışına bırakıyorum. Rüzgar bizi nereye götürürse. Yüksek betlere çok atmıyor. Abi yüz elli bin max win almışlığım var burada.
Çok güzel. İki şirin. Hem kitap kurdu hem bir
Abi işte öyle bir şey yok ya. Günlük on K alayım çıkayım. Her girdiğinde alamazsın ki ve psikolojiyi kontrol edemiyorsun.
Teoride desen dediğim gibi, pratikte sallanmakta. Bazen ben hümanist dönüyor, bazen rasyonalist oluyor. Değişik bir psikoloji. Bir felsefe.
Videoploji. Kendi Bonanza, kendi Stars'ı deneyeceğim. Kendi Bonanza diyorum. Kendi Bonanza diye oyun ararken kendi Stars oyununu keşfettik.
Bir şeytanlık kıza dalavere mi çevirmeli? Bu beraberlik nasıl olacak?
Onun videolarını atacağım bu arada arkadaşlar. Ve beşer K çekiliş ekleyeceğim. Bir türlü şeyim olmadı. Vaktim olmadı arkadaşlar. Kesitlerine hazırlı. Abo! Max win'imiz bir taneyi de yukarıyı da ananı satayım. Abicim bağlandığı an yüz elli bin lan. Bağlandığı an yüz elli bin olur. Ana yüzüğü çekmemiş. Pardon. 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 Özür dilerim. Özür dilerim. Yüzüğü çekmemiş. Yüzüğü çekmemiş. Ananı satayım.
Abi yüzlüğü çekmemiş ya. Ya düşün, şuraya bin beş yüz daha ekle. Kaç oldu? bin, iki bin beş yüzü çarpacak. Abi şuraya bak ya. Ananı satayım ya. Yüzlüğü araya katsa var ya. Zaten kafadan yüz bin olacak ya. dokuz yüz vardı. Yüzlüğü araya katsa bak. Artı bin beş yüz çarpı üç çarpı üç çarpı üç. altmış beş bin. Of of. Yukarıdaki şeyi de bağlasa garantiliydi. X'leri düşüktü. Yüzlüğü alıp X'ler dört olsa yine maksimum. Abi buradan bir şeyler çıkar gibime geliyor. Bir de dolarla deneyelim. Buraya ara verelim abi. Buraya ara verelim. Bir de dolarla deneyelim. bin dolarım da var. Abi hemen dolar kasama geçiyorum. Dolar kasamdan retroyu açıyorum. Retro. Dolar, dolar, dolarla da abi benim bugün bugün retro tapes günüm oldu. Bir yerden bugün imdadıma zor zamanımda yetişti abi.